Merhaba arkadaşlar, altı ayda yirmi bin dolar serimizin üçüncü günündeyiz. Hepinize selamlar. İşlemlerimize başlamadan önce her zamanki gibi yine ilk başta TradingView hesabımıza giriş yapıyoruz. Grafiğimizi açalım. En son işlemimizden sonra biz dört, üç bin dört yüz on altı rakamından sell işlem vermiştik arkadaşlar. Cuma günü. Hafta sonu işlemler kapalı olduğu için güncelleme yapıp video atamadım. Biz işlem açtıktan sonra fiyatımız üç bin dört yüz elli iki lira kadar yükseldi. Bir süre zararda kaldık. İşlemimiz terste kaldı. Ama sonuç itibariyle kurmuş olduğumuz limit emri gerçekleşti ve üç bin dört yüz on bire biz pozisyonumuzu karla kapadık. Şu an yine görmüş olduğunuz gibi fiyat üç bin dört yüz on yedi bandında ilerlemeye devam ediyor. Bu küçük bir düzeltme gibi de gözükebilir. Fakat şu an tarih boyunca yaptığı en yüksek seviyelerden birini tekrarladığı için buradan geri dönüşüm de sağlanabilir. Şu an bulunduğu bölge çok kritik bir seviyede olduğundan dolayı buy işlem açmaktan çekiniyorum. O yüzden yine sell işlemde kalacağım ben. Gördüğünüz gibi desteğimiz üç bin dört yüz on altı, fiyatımız anlık üç bin dört yüz on yedi seviyesinde ilerliyor ve gün içinde desteğin altında kalmıştı. Şu anda ucu ucuna gidip geldiği durumlar oluyor. Buy için pek olumlu görmüyorum. O yüzden gelin birlikte işlemimizi açalım. Buradan da en sonki işlemimizin karla kapatıldığını size göstereyim geçmiş hareketlerden. Gördüğünüz gibi üç bin dört yüz on altıdan sell vermiştik. üç bin dört yüz on bire limit emri kurduk. üç bin dört yüz on gibi işlemimiz kapatılmış. Buradan yirmi dokuz nokta yirmi beş dolar kar elde ettik ve güncel kasamız beş yüz elli sekiz dolar oldu. Şimdi yeni işlemimizi alabiliriz. Yine sell veriyorum arkadaşlar. T P'mi ayarlıyorum. Ayarlıyorum. üç bin dört yüz on bir gibi yine kapatabiliriz arkadaşlar. Buradan da yirmi yedi dolar daha kar alırız. Stop loss kurmuyorum. Şimdi altın hakkında biraz yorum yapacak olursam da üç bin dört yüz on altı bölgesi kalıcı olması durumunda destek bölgesi olarak çalışmaya devam eder ve bir sonraki hedefi üç bin dört yüz doksan altı üç bin beş yüz bantlar olacaktır. Ama sert bir geri çekilme hareketinde en yakın desteğimiz üç bin üç yüz elli dört seviyeleri.
görüntülenebilir. Şu an bildiğiniz gibi politikadan dolayı bazı ülkelerde savaş haberlerinden kaynaklı ani bir yükseliş, düşüş hareketleri seyredebiliriz. O yüzden mutlaka siz işlemlerinizde stop loss kurmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.